MAGA hareketinden kongre üyesi Marjorie Taylor Greene, Ukrayna'ya yardıma karşı aktif olarak kampanya yürütmüş ve Ukrayna hakkında açıkça Rus propagandası yaymıştı. Donald Trump tarafından sert bir şekilde eleştirildi ve Trump onu deli olarak nitelendirdi. Donald, bunu sana daha önce de söylemiştik. O biyolablar ve Ukrayna'da sözde Rus papazlarının öldürülmesi hakkında konuştuğunda da uyarmıştık. Ama ilginç olan şu ki Donald Trump Marjorie Taylor Greene'e verdiği desteği bile geri çekti. Ve bunun nedeni onun Epstein dosyalarının tamamının açıklanmasını destekleyen cumhuriyetçilerden biri olmasıydı. Trump, Marjorie Taylor Greene'i Cumhuriyetçi Parti'nin bir hain olarak bile nitelendirdi. Dahası, Make America Great Again hareketinin temsilcisi olan kongre üyesi Greene, Trump'ı Epstein davasını örtbas etmekle suçladı. Greene'in kendisi ise şimdi şaşırtıcı bir şekilde Cable News Network yayınına katıldı ve Trump'la başka konularda da anlaşmazlık yaşadığını belirtti. Ama en ilginç olanı Marjorie Taylor Greene'in birdenbire Make America Great Again hareketinin zehirli siyasetini yaydığı için özür dilemesiydi. Bunun kendi kabul ettiği bir alıntı olduğunu ve bu sözlerin Amerika Birleşik Devletleri de ve dışında birçok kişinin hayatını tehdit ettiğini itiraf etti. Çünkü şimdi Greene'in söylediğine göre kendisi de tam olarak o Make America Great Again destekçilerinin tehditleriyle karşı karşıya kaldı. Genel olarak hadi bu büyük skandalı birlikte inceleyelim. Benim adım Alexey Pechii, hadi bu konuyu birlikte tartışıp analiz edelim. Ama başlamadan önce sizden bu kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı, bu videonun altına uzun bir yorum yazmanızı ve Pechii News adlı Telegram kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kanalın linki bu videonun açıklamasında. Orada haberleri anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz bunu herhangi bir bağış veya ücretli sponsor aboneliğiyle maddi olarak yapabilirsiniz. Bağlantı bu videonun açıklamasında, orada da şöyle yazıyor. Alexey Pechii kanalını destekle. Size en uygun olan herhangi bir yöntemi seçebilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Peki, o meşhur kongre üyesi Marjorie Taylor Greene'i hatırlıyor musunuz? Size onun en bilinen birkaç olayını hatırlatayım. Mart iki bin yirmi ikide Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin başlamasından bir ay sonra Marjorie Taylor Greene, Ukrayna'nın sözde Rus saldırganlığını kışkırttığını söyledi. Sözde Ukrayna yıllarca Batı taraflarıyla ittifaklar, gizli ittifaklar kurmuştu. Alıntı: ayıyı kışkırtıyordu. Kongre üyesi sözde kurbanın saldırganı kışkırttığı için suçlu olduğunu söyledi. Ayrıca Greene Amerika Birleşik Devletleri de iki bin on dört yılında Ukrayna'daki onur devriminin sözde bir darbe olduğu yönündeki Rus görüşünü popülerleştirdi. Yine Mart iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Yanukoviç'i devirdiğini ve o zamandan beri Ukrayna'daki tüm iktidarı sözde kontrol ettiğini iddia etti. Ve ayrıca Ukrayna'ya tek kuruş yok şeklindeki ünlü söz de tam olarak Marjorie Taylor Greene'e aittir. Kasım iki bin yirmi ikide Greene, Amerika Birleşik Devletleri ara seçimlerinde Cumhuriyetçiler kazanırsa Ukrayna'nın hiç yardım almayacağını açıkladı. Nisan iki bin yirmi üçte Marjorie Taylor Greene, Joe Biden'dan Ukrayna'ya yardım etmesini talep etti. iki bin yirmi üç sonbaharında o, Beyaz Saray'ı Biden'ın Ukrayna topraklarında Rusya'ya karşı vekalet savaşı yürütmekle suçlayarak, alıntı yapıyorum, yeni kanlı milyarlarca dolar için oy verilmemesi çağrısında bulundu. iki bin yirmi dört Şubat ayında Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı James Cameron, Amerika Birleşik Devletleri'yi Ukrayna'ya yardım etmeye çağırdı. Buna karşılık Marjorie Taylor Greene, Cameron'un alıntı yapıyorum, beni kıçımdan öpebilir diye kamuoyuna açıkladı. Greene, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı boyunca Kremlin'in tüm bu saçmalıklarını sürekli tekrarladı. Örneğin Marjorie Taylor Greene ciddi ciddi Ukrayna'da gerçekten biyolojik laboratuvarlar olduğunu ve burada dikkat edin, sadece Ruslara karşı etkili olacak genetik silahlar hazırlandığını iddia ediyordu. Evet, diğerlerine bir şey olmayacak ama bu silah yalnızca saf bir Rus'u öldürecek. Bir de onun sözlerine göre Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmakta haklı olduğunu, çünkü Ukrayna'da neredeyse kelimesi kelimesine şeytanistlerin Hristiyanlığa karşı mücadele ettiğini söyledi. Yani oldukça tartışmalı bir kişilik. Ve şimdi işte tam da bu Marjorie Taylor Greene, Trump ona hain dedikten sonra artık hayatının tehdit altında olduğunu, korktuğunu söylüyor. Bugün böyle bir haber çıktı. Kongre üyesi, MAGA hareketinin temsilcisi Marjorie Taylor Greene, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı Epstein davasını örtbas etmekle suçladı. Onun alıntısı, Epstein davası yüzünden Başkan Trump tarafından saldırıya uğruyorum. Bu gerçekten insanı düşündürüyor. Bu dosyaların içinde ne var ve kim ya da hangi ülke ona böyle bir baskı yapıyor? Onu affediyorum ve Make America Great Again ile ilgili ilk vaatlerine geri dönmesi için dua edeceğim. Biraz daha sonra Marjorie Taylor Greene X sosyal ağında yazıyor. Alıntı: Dosya B'nin açıklanması için mücadele etmenin asla Epstein'in tecavüz mağdurlarının korunması ve elit ağının ortaya çıkarılması için verilen mücadelenin böyle sonuçlanacağını hiç düşünmemiştim. Ama işte buradayız. Zehirli siyasi sanayi kompleksi gelişiyor, bizi parçalara ayırıyor ama asla sevdiğim Amerikan halkına bir fayda getirmiyor. Bu, birbirimizden nefret etmemizi teşvik ediyor, nefreti haklı çıkarmak için para topluyor ve Amerikalıları birbirine düşman ediyor, bunu şiddete kadar götürüyor ve iç savaşı yaklaştırıyor. Bunların hepsi tamamen yanlış. Ama Marjorie Taylor Greene nasıl ikiyüzlülük yapıyor? Trump skandalından hemen sonra birden Cable News Network'te ortaya çıkıyor.
Orada hayatına yönelik tehditlerden şikayet ediyor ve ardından Amerikalılar arasında nefrete yol açan kendi toksik tavırları için özür diliyor. Bir başka Marjorie Taylor Greene alıntısı. Trump'ın söylediği en incitici şey, ki bu kesinlikle yalan, beni hain olarak adlandırmasıydı. Bu tamamen yanlış ve tam da böyle sözler insanları bana karşı kışkırtabilir ve hayatımı tehlikeye atabilir diye şikayet ediyor Marjorie Taylor Greene. Cable News Network sunucusu Dan Bash da haklı olarak şu yorumu yapıyor. Başkan Trump'ın başka insanlara yönelik benzer saldırılarını veya eleştirilerini gördük. Bu yeni bir şey değil ve tüm saygımla bu size yöneltilene kadar bu konuda herhangi bir şekilde konuştuğunuzu duymadım. Bunun üzerine Greene şöyle cevap veriyor. Bence bu haklı bir eleştiri ve bu zehirli siyasete katıldığım için mütevazı bir şekilde özür dilemek isterim. Bu ülkemiz için gerçekten çok kötü. Bu konuda çok düşündüm. Sonuç olarak Marjorie Taylor Greene, Donald Trump ile barışmayı gerçekten umduğunu, her şeyin iyi olacağını, çünkü korktuğunu açıkladı. Marjorie Taylor Greene tehdit edildiği için korktuğunu belirtiyor. Görünüşe göre toksik olduğunda Make America Great Again hareketindeyken herkesi çamura buluyorsun. Bu, evet, seni başka herhangi bir hareketin aynı derecede mantıksız olan ve fanatik olan destekçileri tarafından da takip edilmene yol açabilir. Peki ne oldu? Mesele şu ki, bundan önce Donald Trump bizzat Marjorie Taylor Greene'e çok sert çıktı. Trump, daha önce onun müttefiki ve ateşli bir destekçisi olan kongre üyesi Marjorie Taylor Greene'e resmen desteğini çektiğini açıkladı. Sonra Trump'ın alıntısı geliyor. Desteğimi ve onayımı geri çekiyorum. iki bin yirmi altı yılında Temsilciler Meclisi'ne yeniden seçilmeyi planlayan kongre üyesi Marjorie Taylor Greene aşırı sola kaydı. Birçok kişiye artık telefonlarına cevap vermediğim için üzgün olduğunu söyledi. Ama iki yüz on dokuz kongre üyesi, elli üç Amerika Birleşik Devletleri senatörü, yirmi dört kabine üyesi, neredeyse iki yüz ülke ve genel olarak normal bir hayatla birlikte. Her gün öfkeli bir deli kadının telefonlarına cevap veremem. Eğer Georgia bölgesinde doğru aday aday olursa ona tam ve koşulsuz desteğimi vereceğim. İşte böyle, dün Trump'ın söylemine uymak için tamamen saçma şeyler söylemeye hazırdın. Herkesi karalamaya, bütün bir ülke hakkında, Ukrayna hakkında yalan söylemeye hazırdın. Rusya'nın saldırganlığını haklı çıkarmaya hazırdın. Sonra dosyaların topluma açıklanmasını destekliyorsun ve bugün, dün senin idolün olan Donald Trump senden vazgeçiyor ve seni öfkeli, deli bir kadın olarak nitelendiriyor. Ama sanırım Marjorie Taylor Greene'in siyasi kariyeri yavaş yavaş sona eriyor. Burada üç nokta koyacağım. Görüşlerinizi yorumlara yazın, kanala abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, devamı gelecek.